Sanayi Başkanlığı'nın değerli temsilcileri, kıymetli çözüm ortaklarımız ve B M C ailesinin değerli üyeleri. T T Z A sevkiyat törenimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bugün burada taktik tekerlekli zırhlı araç e, projesi kapsamında yerli olarak şirketimiz bünyesinde geliştirdiğimiz dört yüz beygirlik e, motorumuzun ilk sevkiyat e, töreni için toplanmış durumdayız. Bu nedenle bugün heyecanlıyız. Gerçekten altı yıllık genç şirketimizin ilk seri üretim motorları vuran araçlarına entegre edilmek üzere e, bugün yola çıkacaklar. İzmir e, B M C tesislerimize sevk edilecekler. Yerli motorlarımızla donatılacak vuran araçları e, İzmir fabrikamızda üretilecek ve e, daha sonra Türk Silahlı Kuvvetlerimizin e, kullanımına sunulacaktır. Ve böylelikle ilk defa yerli motorlu bir taktik tekerlekli zırhlı araç envantere girmiş olacaktır. Ülkemizde aslında bu da bir ilk olacak.
Bugün benim için çok farklı bir gün. Çok da duygu dolu olduğum bir gün. B M C'nin bin dokuz yüz altmış dört yılından beri başlayan hikayesinde bugün yeni bir zirveye daha ulaştık. Yeni bir başarıya daha ulaştık. Bir anlamda altmış dört yıllık bir, e, misyonun önemli bir kilometre taşını daha başarıyla tamamladık. Bir güç grubunu, savunma sanayinde özellikle bir güç grubunu milli olarak üretebilmek ve aynı şekilde aşağı yukarı neredeyse tüm kritik parçalarıyla yerli olarak üretebilmek, bu gerçekten çok büyük bir onur, gerçekten çok çok büyük bir şeref. Çünkü bu şu demek, bize hiçbir ülke bu motorların kullanımı hakkında, bu motorların takıldığı platformlar hakkında hiçbir şeyi dayatamayacak demek. B M C Power, Türkiye'de savunma sanayinde geleceği belirleyen, geleceğe yön veren bir şirket haline dönüştü.
Bu motorun teknik özelliklerinden, ürettiği beygir gücünden, e, efendim güç vereceği platformlardan bağımsız olarak esasında seri olarak teslim edilmesinin önemi bence teknik olarak bunu yapmanın ötesinde nasıl bir takım olabildiğimizi hem Türkiye'ye hem de dünyaya göstermek için çok önemli.
Evet, şu anda motorumuzun örtüsünü açacağız. T T Z A motorumuzun yeni ismi alkışlar eşliğinde Tuna. Hayırlı uğurlu olsun. T T Z A motorumuzun örtüsü açıldı ve yeni ismi Tuna.
Hayırlı olsun. T T Z A motorumuzun yeni ismi Tuna oldu ve şimdi B M C Tuğra kamyonunda canlı olarak göreceğiz yola çıkışını. Çadırın hemen yanındaki B M C Tuğra kamyonunda. Evet, şu anda ekranlarda canlı olarak görüyoruz. Alkışlar eşliğinde Sakarya'dan yola çıkıyor ve İzmir'e doğru yola çıkıyor B M C Tuğra kamyonumuz.